Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, yeni bir videomuzdan herkese merhabalar. Evet arkadaşlar, bu videomuzda ciddi yükseliş potansiyeli barındıran iki altcoin analizi gerçekleştireceğim. Öncelikle burada yapacağım yorumlar kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Analize geçmeden önce arkadaşlar BİCİTY token nasıl alınır kısaca bundan bahsetmek istiyorum. Videonun açıklama kısmındaki linki tıkladığınız zaman karşınıza bu şekilde BİCİTY sitesi açılacak. Öncelikle üyelik işlemini gerçekleştirdikten sonra sağ üstteki Buy BİCİTY sekmesini tıklayacaksınız arkadaşlar. Ve hemen burada bir BİCİTY sıfır virgül sıfır sıfır doksan dört dolar seviyesinde on üçüncü aşama ve beş gün sekiz saatlik bir süre kaldı bu aşamanın tamamlanmasına ve iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde listelenme haberi var arkadaşlar. Muhtemelen M E X borsası veya Binance borsasına listelenme gibi bir durumu söz konusu. Şu an için totalde bende bir milyon yetmiş beş bin adet BİCİTY bulunmakta arkadaşlar. Tabii ki alım yapmadan kendi araştırmanızı yaparak alım yapmalısınız ve her zaman küçük miktarlarla yatırım yapmayı değerlendirin arkadaşlar. Hemen buradan Buy Token Now diyoruz. Burada U S D T seçili arkadaşlar. yüz dolarlık diyelim BİCİTY almak istiyorsunuz. on bin altı yüz otuz dokuz adet. Burada Make Payment sekmesini tıklıyorsunuz ve burada Buy Token Now dedikten sonra karşınıza gelen adresi kopyalayarak hangi borsayı kullanıyorsanız oradan buraya transfer işlemini gerçekleştirerek ön satışa katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi mutlaka kendi araştırmanızı yaparak katılım yapın arkadaşlar. Ve mutlaka küçük miktarlarla yatırım yapmak daha doğru olur arkadaşlar kripto piyasasındaki ön satışlarda. Hemen bunları söyledikten sonra hatırlarsanız bundan bir ay önce bir analiz yapmıştık arkadaşlar. Boğa rallisinde ciddi yükseliş potansiyeli bulunduran bir altcoin diye ve burada boğa rallisinde mutlaka portföyünüzde bulunması gereken altcoin başlığında analizini yapmıştık. The Graph arkadaşlar, G R T coin biliyorsunuz yapay zeka coin'i, o gün analizini yapma, yaptığımızda sıfır yirmi seviyelerindeydi. Hemen şöyle kısaca neler söylemişiz, daha sonra e, analize geçelim arkadaşlar.
Dip gördüğü seviye sıfır sıfır beş seviyesi. Yani tarihi dip seviyesinden şu an dört misli yükselmiş durumda. Ve buraya baktığımız zaman şöyle kısa vade, ben uzun vade istemiyorum hocam, kısa vade düşünüyorum diyen birisi için bile sıfır kırk bir buradan yüzde yüzlük bir potansiyeli var arkadaşlar. Şöyle hareketli ortalamalara baktığımız zaman hareketli ortalamalarda durum nedir? Özellikle haftalık.
Evet arkadaşlar, burada sıfır yirmi seviyesinde analizini yapmıştık. E, G R T coin'in e, The Graph biliyorsunuz daha önceki e, boğa rallisinde iki seksen sekiz seviyesini görmüştü. Şu an için sıfır yirmi sekiz altmış dört seviyesinde, bir ay önce sıfır yirmi seviyelerindeydi ve yaklaşık yüzde kırk beşlik bir yükseliş gerçekleştirmiş arkadaşlar. The Graph Bu önceki videoyu mutlaka izleyin arkadaşlar. Çünkü temel olarak The Graph'ın ne iş yaptığını ve CoinMarketCap sitesinde dolaşımdaki adet, dolaşımdaki lot sayısının adedini, toplam arzını detaylı bir şekilde orada paylaşmıştım. Burada paylaşmayacağım. Ve şöyle baktığımız zaman kısaca üzerinden geçmek istiyorum arkadaşlar. The Graph, ben boğa rallisinde özellikle yapay zeka coinlerin çok ön planda olacağını düşünüyorum. Ve bu yapay zeka coinlerin en önde gelenlerden bir tanesi de Graph arkadaşlar. Yani G R T U S D T şu an için sıfır yirmi sekiz altmış iki seviyesinde ve ben boğa rallisinde bu seviyenin iki seksen sekize kadar devam etmesini ve iki seksen sekiz seviyesinin de yukarı yönlü geçilerek, hemen şöyle bakalım, iki seksen sekiz seviyesinin de yukarı yönlü geçilerek hemen şöyle alalım. Nereye kadar? Öncelikle dört altmış iki, ardından yedi kırk beş seviyeleri ve en nihayetinde on üç dolar seviyelerine doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Tabii ki burada on üç dolar seviyesini beklemeyen arkadaşlarımız olabilir. Burada şöyle bir strateji yapabilirsiniz arkadaşlar. iki seksen sekiz seviyesine ulaştı. Şu an için sıfır yirmi sekiz seviyesinde ve buradan on x'lik bir yükseliş demektir arkadaşlar bu. Eğer ki siz buradan aldınız, diyelim ki sıfır yirmi sekiz seviyelerinden aldınız veya daha önceki analizimi dinleyen arkadaşlarım sıfır yirmi seviyelerinden aldıysa iki seksen sekiz seviyelerine yaklaştıkça ana parayı çıkarak kar kısmını veya karın yarısını da alarak maliyetinizi eksi elliye çekip devam ettirebilirsiniz. Nereye kadar? dört altmış iki, yedi kırk beş ve on üç dolar arkadaşlar. Çünkü boğa rallisinde bu iki seksen sekiz seviyesi geçildikten sonra ciddi yükseliş hareketi olacaktır arkadaşlar. The Graph'ta çok fazla uzatmak istemiyorum. Şu anki görüntü gayet güzel arkadaşlar. Artık önemli direnç sıfır yirmi üç yirmi iki seviyesi geçildi ve geçildikten sonra buradaki bakın hemen şu bölgede kısa vade bakanlar için tekrar söyleyelim. Bu bölgede bir fincan kulp formasyonu var arkadaşlar ve buradaki fincan kulp formasyonunun formasyon hedefinden hemen kısaca bahsedelim. Bakın şu bölgeden aldığımız zaman yaklaşık grafik haftalıktır arkadaşlar. sıfır yetmiş iki seviyesini gösteriyor. Yani buradan sıfır yirmi sekiz seviyesinden sıfır yetmiş iki seviyesine doğru yaklaşık yüzde iki yüzlük bir hareket var arkadaşlar The Graph'ta. Hemen bir sonraki analizimize geçelim. Bir sonraki analizimiz biliyorsunuz bir önceki boğa rallisinde çok güvendiğim altcoin'lerden bir tanesi Harmony One arkadaşlar. sıfır on seviyelerinden analizini yapmıştık. sıfır kırk seviyelerine kadar yükseldik. otuz sekiz seviyelerine kadar yükseldik ve daha sonra ciddi bir geri çekilme yaşadı. Bütün altcoin'lerde olduğu gibi arkadaşlar.
Şu an için sıfır otuz altı seviyesi tarihi zirveden neredeyse sıfır sıfır iki ciddi bir geri çekilme, hatta sıfır virgül sıfır sıfır bir seviyelerine kadar geri çekildi. Hemen şöyle bakalım ne kadarlık bir geri çekilme var. Baktığımız zaman yüzde doksan yedilik bir geri çekilme var arkadaşlar ve tarihi zirve seviyesine en dip bölgeden gidebilmesi için yaklaşık yüzde dört bin yüz doksan altı yani yüzde kırk bir x'lik bir hareket yapması gerekiyor ve şu an için sıfır sıfır yirmi üç seviyesinde. Daha önce yapmış olduğumuz analizlerde özellikle sıfır virgül sıfır sıfır on sekiz seviyeleri önemli direnç diye bahsetmiştik ve bu direncin üzerinde kaldıktan sonra Bitcoin'in geri çekilmesiyle beraber Harmony One'da geri çekildi ve tekrar bu bölgeyi kırdı. Şu an için ilk hedef noktası sıfır virgül sıfır otuz dokuz yetmiş dokuz arkadaşlar. Yani şu bölge sıfır virgül sıfır üç, sıfır üç otuz dokuz yetmiş dokuz yani arkadaşlar sıfır virgül sıfır üç diyelim biz. Bu seviye ilk hedef noktası. Bu seviyeyi kırdığı zaman arkadaşlar hemen bu bölgede ne var? Kocaman bakın direnç geldi. E, dirence varmadan tekrar döndü ve dirence gidecek. Yani burada kocaman bir çanak formasyonu oluşacak arkadaşlar ve çanak formasyonu oluşumuyla beraber. Hatta burada şöyle baktığımız zaman ikili dip formasyonu, W formasyonu bilmeyen arkadaşlarımız için bakın şu şekilde bir W formasyonu veya ikili dip formasyonu. Bu ikili dip formasyonu e, kırılımı, boyun çizgisi kırılımı gerçekleştikten sonra buradaki H yüksekliği kadar yukarıya gitmesi beklenir. Burası önemli bir direnç. Daha önce bakın bu bölgelerde dönüşler yapmış önemli bir bölge. Tabii ki bu bölgelerden kar satışları gelecektir. Ama bu bölgenin kırılmasıyla beraber kırılmasıyla beraber arkadaşlar sıfır on bölgesine kadar formasyon hedefi var arkadaşlar. Ve ben sıfır on bölgesine ulaştıktan sonra artık tarihi zirveye doğru yükselişin devam etmesini bekliyorum. Yani buradan sıfır virgül sıfır yirmi dört seviyesinden hemen alalım, ne kadarlık bir yükseliş hareketi beklenir tarihi zirve seviyesine kadar yaklaşık yüzde bin dört yüz dokuz on dört x'lik bir hareket var arkadaşlar şu an için. Tabii ki e, sorabilirsiniz buraya kadar e, yükselir mi? Ben yükseleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Hala elimde var, bunu unutmayın arkadaşlar, soran arkadaşlarımız için. Ve bu bölge kırıldıktan sonra da beklediğimiz bir dolar hedefi arkadaşlar. Hemen bir dolar hedefi bakın Fibonacci sıfır nokta, e, düzeltiyorum. Fibonacci iki nokta altı yüz on sekiz seviyesi sıfır nokta doksan yedi bir dolar seviyeleri, bu seviyeleri boğa rallisinde çok rahat görecek altcoin'lerden bir tanesi. Bu da demektir ki arkadaşlar ne kadarlık bir yükseliş bugün itibariyle hemen şöyle alalım. Bakın an itibariyle sıfır yirmi dört yirmi beş seviyelerinde, hatta biz yirmi beşten alalım ve yaklaşık otuz yedi x'lik bir yükseliş hareketi var arkadaşlar. Boğa rallisinde daha yukarılara gidebilir mi? Tabii ki gidebilir. Yani bir yetmiş bir seviyelerine doğru gidebilir. Şu an için dolaşımı bildiğim kadarıyla on üç milyar arzı var. bir dolar olursa bu da on üç milyar dolar olur. E, piyasa değeri. Tabii ki şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu altcoin'lerin bu seviyelere geldiği zaman Bitcoin'in muhtemelen üç trilyon dört trilyon dolar arasında bir piyasa değeri oluşacak. O Ethereum'un e, yaklaşık belki bir trilyon dolar, e, bir trilyon dolar seviyesinin üzerlerinde olacak arkadaşlar. Çünkü Ethereum'da yüz yirmi beş milyon adet var arkadaşlar. Yani on bin dolar seviyelerini gördüğü zaman yaklaşık bir trilyon dolar seviyesinin üzerinde olacak. Dolayısıyla böyle değerlendirmek lazım. E, altcoin'leri yani on üç milyar dolar piyasa değeri çok yüksek gelebilir belki ama öbür tarafta e, tüm altcoin'lerin piyasa değeri artacaktır. Ve dolayısıyla Harmony One'da da biraz önce bahsettiğimiz The Graph'ta da e, yükseliş hareketi devam edecektir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için mutlaka takip etmenizde yarar var. Beğeni ve yorum olarak desteklerinizi bekliyorum. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.